Şimdi dikim yapacağız. Dikim yapmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Erol Bey, ne yapmamız gerekiyor sizce? Bunların kök tuvaletinin ve gövde tuvaletinin yapılması lazım. Hem kök hem gövde tuvaleti. Biz e, şey olsun diye biraz önce bu e, bir miktar hümik asit, yani yüz litre suya iki yüz mililitre kadar hümik asit kattık. Yine e, şey olmasın, reklam olmasın diye göstermiyoruz. Bir fungisitten kattık, yüz yüz elli mililitrelik kısımdan kattık. Dolayısıyla bunları e, yapıp bat, e, bu solüsyonun içerisine batırıp ondan sonra dikersek bir miktar beklemesi lazım. Yaklaşık Erol Bey yaptı şimdi, bakın ne yaptı? Öncelikle kök tuvaleti yaparken ben de şunu yapayım. Bu güzel bir örnek. Tam bodur anacın bir şeyi, bakın dibinden, bu normal tohumdan gelen bir şey değil, stubetlerden elde edilmiş bir şey. Ne yapıyoruz? Öncelikle şunları bir çıkartıyoruz. Bakın kırık kökler var. Onları çıkartıyoruz. Bu şekilde uzun olan kökler var. Onları çıkartıyoruz. Bunların ucunu da hafifçe açıyoruz. Çok kesmeden uçlarını da hafifçe açıyoruz. Ondan sonra bunları dikmemiz lazım. Peki bunları yapmazsak ne olur? Bunları yapmazsak şu sıkıntı ortaya çıkar. Ee, bu köklerin ucu açılmadığı için diktiğimizde hemen besin almaya başlayamaz. Tutmada güçlükler çıkar. O bakımdan kök tuvaletini mutlaka yapmamız lazım. Çok fazla da kesmememiz lazım. Ee, özellikle kılcal kökleri çok kesersek bu defa da sıkıntı yaşayabiliriz. Kök tuvaleti yaptık. Şimdi üstten ne yapmamız gerekiyor? Üstten de doksan ile yüz yirmi santim üzerinden kesmemiz lazım. Mesela bu yaklaşık şuralardan bir yerden üste bakan kökün hemen üzerinden şu şekilde kesmemiz lazım. Kestikten sonra bakın bir başka konuyu bahsedeceğim. İlk ilkbaharda bunlar sürmeye başlar. Biz bundan meyve tacı oluşturacağız. Şu son göz sürdükten sonra şurada bak bir, iki, üç, dört gözü şöyle sıyırmamız lazım. Neden? Bunu sıyırırsak ne olur, sıyırmazsak ne olur? Sıyırırsak şu sürdüğü de ya, sıyırmazsak buradaki güç dayıl, dağılır, gelen aşağıdan gelen besinler bunlara dağılır. Halbuki biz şunun devam etmesini istiyoruz. Şu son gözün devam etmesini istiyoruz. Bizim lider dalımız olacak. Dolayısıyla şuradaki dört tane şeyi aldığımız zaman, gözü aldığımız zaman burayı güçlendirmiş oluruz. Aynı zamanda da şurayı kestik. Bu alttan bize yeni taç çıkartacak gözler oluşturur. Yerden yaklaşık kırk elli santim, yani aşı noktasından kırk elli santim şuralardan olmak şartıyla biz beş, üç ile beş arasında birinci tacı oluşturacak Gövde dallarını, ana dalları oluştururuz. Mesela bir bu tarafta, bir bu tarafta, bir bu tarafta beş tane birbirinin aynı istikametinde olmayacak, birbirinden yaklaşık kırk santimin üzerinde, yani yirmi yirmi beş santim üzerinde şu bölgede bizim birinci tacı oluşturmamız lazım. Bu üç ile beş ama genellikle beş dal oluşturacağız ve bu beş dal birbirine hiçbir şekilde rekabet etmeyecek. Yani şimdi bunu şurada uygulayacak olursak, bakın eğer fidanımız çok güçlü ise, şunun gibi ise ne yapacağız o zaman? Bir de bunu yapalım. Bu bir kayısı fidanı. Bakın bunun köklerin ucunu alacağız. Şunların hepsini bir açmamız lazım uçlarını. Çok uzun, dikmede de güçlük çıkar. Bak bu kök kırılmış, bunu buradan çıkarmamız lazım. Bunların şöyle güzelce uçlarını alıyoruz, kısaltıyoruz. Şeye de sığmayabilir. Şöyle uçlarını kestik. Bakın aşağı yukarı oldu bu. Bunu dikeceğiz. Dikmeden önce bizim şimdi bu dallar üzerinde de bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle koyduğumuz zaman bizim ne oldu? Şeyimiz oldu. Birinci tacı oluşturduk. Ondan sonra buradaki dalları keseceğiz. Bu dalların yaklaşık altmış santim üzerinden şuradan altmış yetmiş santim üzerinden ikinci tacımızı oluşturacağız. Bu ağacımız üzerinde ikinci tacların şeyi de hazır. Bakın bir, iki, üç tane gözümüz. Bu buradan devam edecek. Ondan sonra ikinci tacımızı da oluşturacağız. Eğer merkezi lider sistemi uyguluyorsak bunun üçüncü yaklaşık altmış santim yukarıdan da üç dal bırakarak, bu yukarıda beş dal bırakılmaz. Burada üç dal bırakmamız lazım. Çünkü ağaca koni şeklinde bir şekil vermemiz lazım. Altta daha fazla dalımız olacak, daha yaygın dalımız olacak. Üstte daha az. Ama e, üstte de ikinci ve üçüncü katım, katımız olacak. Eğer ki eğer merkezi lider sistemini uyguluyorsak. Bu büyük bir e, ağacımız, sanıyorum iki yaşlı mı Erol Beyciğim bu? Herhalde iki yaşlı, bir yaşlı mı? İki yaşlı. İki yaşlı olduğunda bakın yani ağacın şeyi e, kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. Ve burada da budamayı da uygulamış olduk. Gayet güzel oldu. E, dolayısıyla bu sürmeye de devam ediyor. Bunu, evet, onu da oradan kestiğimiz zaman şunları da şu şekilde dışa doğru açı verirsek bakın gayet güzel oldu. Bunu da buraya koyuyoruz. Sayın seyircilerimiz, fidandan bahsettik ama bunun en önemli kısımlarından birisi de e, destekleri, desteklemeleri. E, fidanda destekleme var mı? Var. Şimdi sarı sertifikalı olanlarda, yani şu sertifikası olanlarda özellikle bu bodur fidanlarla bahçe tesis ediyorsak yüz elli lira dönüm başına. Yani bin metrekareye yüz elli lira. Ama bu mavi sertifikalı olursa dört yüz lira. Yani mavi ile sarının arasındaki fark bu. Bu sizin için önemli bir fark. Yine e, e, Ee, yarı bodurlarda da yüz elli lira, üç yüz elli lira. Yani mavi sertifikalı, sertifikalı olursa üç yüz elli lira. Bağ, zeytin, meyve fidanı ile bahçe tesis ettiğimizde standartlarda yüz lira, e, e, sertifikalı, mavi sertifikalı olanlarda iki yüz seksen lira. Aşılama yaparak çeşit değiştiriyorsak dekar başına iki yüz elli lira. Bu önemli bir teşvik. Virüsten ari fidanlara elli lira, yüz lira. Yani sarıya elli, ötekisine yüz lira ekstra ilave. Yani bizim diyelim dört yüz liraysa bunun üzerine bir yüz daha geldi. Bu da önemli bir destek. Yine sertifikalı çilek fidesine de destek var ama o bizim konumuzun dışında. Antep fıstığına yüz lira, e, mavi sertifikalı olursa iki yüz seksen lira. Ciddi bir destek var. Yine sanayilik ihracata yönelikse bizim yetiştirdiğimiz bu çeşitler ekstra yüzde elli daha desteği var. Dolayısıyla bir de geleneksel zeytin bahçelerinin yenilenmesi, rehabilitasyonu için de dekar başına yüz lira civarında bir destek var. Şöyle baktığımız zaman fidana gerçekten güzel bir destek var. İyi bir bahçe tesis etmek isteyen insanlar için güzel bir fırsat. Hangi çeşidi ne zaman nasıl dikeceğimizi de e, iyi bilirsek, bu desteklerden de faydalandığımız takdirde bahçenin aşağı yukarı fidan fiyatlarını da e, aşağı yukarı yarı yarıya karşılamış, çoğu zaman da tamamını karşılamış olabiliriz. O bakımdan bu iyi bir fırsat, değerlendirelim diyorum. Gördüğünüz gibi fidanda önemli destekler var. Bu desteklerden faydalanmak gerçekten güzel bir şey. Ee, bu destekler üreticilerimize gerçekten daha düzenli bir bahçe tesis etmesine de vesile oluyor. Bu bakımdan önemli diyorum.